Grid'de arama işlemlerini yapan kodlarımızı yazalım. FRM Product üzerindeyken Shift F7 ile Designer'a geçtim. Şu ürün ara text box'ı var ya. Şuradan Properties'e geçip text box'ın adına bakıyorum. Adı txt ara. Bu txt ara text box'ın text change olayına, yani metin değiştirme olayına bu grid'deki verileri aramayı yazayım. Şimdi bu text box seçiliyken şuradaki şimşek ikonuna bastım. Yani event'e basmış oldum. Text changed event'inde mouse'a çift tıkladım. Bakın, burada txt ara text changed event'i oluşmuş oldu. Şuradaki breakpoint'i kaldırıyorum. Arama işlemini nasıl yapacağız? Text box'ta yazan veriye göre Data Grid View'in kayıt kaynağını değiştireceğim. Text box'ta yazan veriyi nasıl alırım? Txt ara nokta text. İşte bu text box'ta yazan veriyi almanın şekli. Peki nasıl bir şey yapacağım? Data Grid View'im var ya benim. Data Grid View Products. Data source'unu değiştireceğim. Nasıl? Şöyle. Hani bizim dal product cat name adlı bir değişkenimiz vardı ya. Dal DTO product cat name tipinde. Ürün adına göre arama yapan sorguyu kendim yazayım. Bu durumda ne yazmam gerekiyor? Where metodunu çağırmalıyım. Where x öyle ki x nokta product name. Product name'den sonra nokta ekledim. Bu product name içeriyorsa, contains. Şu txt ara text var ya, onu. Şunu içeriyorsa bu içeren veriyi filtrelemiş oldum. ToList ile de listeye çevireceğim. Şimdi bir deneme yapalım. Bakın, içinde C geçen bütün ürünler geldi. H yaptım. A yaptım. Bakın, arama gerçekleşiyor. Tümünü görüntüle deyince de tümünü görüntülüyor. Şimdi kodları biraz daha profesyonelleştirmek istiyorum. Yani şu txt ara text var ya, zaten bu sender'dan geliyor. Bu sender'dan alalım. Eğer sender is text box, yani sender bir text box ise daha sonra bu txt değişkeninin text özelliğini contains ile arıyoruz. Şöyle bir şart ekleyelim. Metnin uzunluğu 2'den büyükse, yani 3 ise aramaya başlasın. O zaman şöyle bir süslü parantez ekliyorsunuz. Text length özelliği büyükse 2'den yazacağız tabii ki. 2'den büyükse 3 oluyor. Peki orada hiçbir şey yazmıyorsa? Ya zaten şuraya şart koştuk yani 2'den büyükse diye. Artık burada text box'ın içi boş mu dolu mu bakmaya gerek yok ama şöyle bir durum var. Eğer text box'taki veriyi böyle kullanıcı manuel olarak eliyle silerse ya da bir boşluk atarsa o zaman tüm verileri göstersin program yeniden. Onu nasıl yazarız? Şu data source var ya, biraz enter atayım. Burada bir ternary'ı kullanacağım.
Bizim o txt text'imiz var ya, şu txt text. Bunu kontrol edeceğim şimdi. Nasıl kontrol edeceğim? String nokta is null or white space var. Bunu çağırdım. Bu şimdi txt'nin text'ine bakacak. Eğer true dönüyorsa dal product cat name üzerinden get all metoduna ulaşacak. ToList ile de listeye çevirecek. Değilse de yine eskisi gibi bu çalışacak. Yani şurayı ekledim. Eğer text box boş ise ya da boşluklardan oluşuyorsa true döner. O zaman bütün ürünleri getir. Değilse şu where ile bu predicate'i uygula. Çalıştırıyorum. Bakın filtreleme yaptı. Şurası çalışmadı, bir bakalım. Neden çalışmadı? Çünkü buraya bir şart koyduk ya 3'ten büyükse diye. Bakın çayya göre filtreleme yaptı. Bir veri sildim. Bu sefer o sildiğim veri kadar filtreleme yaptı. Şuradaki şartı kaldırırsak burası çalışır. Şunu kaldırırsak burası çalışır. Deneyelim. Bu sefer her durumda arıyor. Bakın tüm veriyi sildim. Tümünü görüntüle çalışmış oldu. Bakın şu anda da çayı buldu. Çengi de buldu. Yani isteğinize bağlı. İsterseniz burada 2'den büyük olduğu zaman arama yaparsınız. O zaman burası çalışmaz zaten. Şu kısım. Burayı kaldırırsanız da bu kısım çalışacaktır.